Tamam o zaman.
Patrick günü normalde İrlanda'nın Katolik Kilisesi'ne özgü bir gün. Ee, İrlanda'da Aziz Patrick'in ölüm yıl dönümü gibi bir şey. Ama e, her yerde, özellikle Amerika'da da böyle geçitlerle güzel bir şekilde kutlanıyor.
Tabii Amerika İrlanda'da kurduğu için çok etkisi var.
Evet, tabii o asıl İrlanda günü zaten. Herkes yeşil, hi! <laughs> Herkes yeşil giyiniyor.
<laughs>
Tabii gördüğünüz gibi. Aa, bir de bunun e, simgesi şöyle yonca, değil mi? Bunun Saint Patrick
İrlanda, İrlanda'nın İrlanda'nın sembolü yonca.
yonca, her yerde yonca e, amblemi var. Böyle kutluyorlar. Özellikle bugün İrlanda pubları bayağı e, canlı.
Evet, bugün epey bira tüketilecek büyük ihtimalle.
Bugün ve yarın, bu hafta sonu. Bugün on yedi Mart bu arada. Hani günü de on yedi Mart.
Bugün burası beşinci cadde. beşinci caddenin en Naples'ın en aktif caddesi.
Evet, burası beşinci cadde. Evet, şöyle trafiğe kapatmışlar. Geçit yaptılar daha demin. Zaten izlemişsinizdir <laughs> belki. Ee, o şekilde. Herkes yeşil giymiş, biz de yeşil giyindik. Şeker atıyorlar geçitlerde. Bana da bir tane denk geldi. Böyle kolyeler atıyorlar. Bu, bu bayağı yaygın. Mardi Gras Festivali'nde de vardı zaten. Öyle herkes de kolyeler, şekerler dolaşıyorlar. Güzel, eğlenceli bir şey bence.
Evet. Bu da ilgi çekici olay bence e, bu, bu parade'in son derece ticari bir aynı zamanda uygulama olması. İşte Dave Sheffer için şey yapıyorlar. Seçim seçim ay yakınlarda seçimle ilgili propaganda yapıyorlar.
Bak, Saint Patrick, Saint Patrick taklidi giyilen, kıyafeti giyilen biri var.
Evet. Yani e, ticari işletmeler ya da işte siyasi adaylar artık her neyse, okullar, S T K'lar burada e, bir araç giydirip işte bu günü şenlendirirken tabii şehirde kazanmış oluyor. Richard Conover, evet, adaylar geçit töreni yapıyor.
Çok iyi.
Adaylar e, festivale siyaset karıştırıyor.
Bu mu? Aday bu mu?
<laughs> Artık hangisi bilmiyorum. Aa, aday bu galiba. <laughs> Richard.
Hangisi Richard? Richard bu mu?
Herhalde.
Thank you. Oo, bir şey söyleyeceğim, kaptım ama. Hani
Allah kaptı. Fırlama çocuk.
bayağı iyi. <laughs>
Thank you.
Yeah. Watch out for uh, thank you.
Rolling Video Games. Evet. Buradaki ticari işletmede bir reklam yaptı. Onu da cebe atalım. Hemen tadı. Bir, bir şeker.
Biralı şeker. İlginç. Bir. Bir yazıyor. <laughs> Bir.
Ha? Bir. <laughs> Güzel mi?
Fena değil. Ne ya? Şu an aa,
Saint Patrick's Day bitti. beşinci caddede yürüyoruz.
yürüyoruz. Ama şey çok ilginç değil mi? Anında bak. Anında boşaltıyorlar.
<laughs>
Her yerde okul otobüsü var. Bugün cumartesi olmasına rağmen, çünkü okullar katılıyor bu etkinliğe.
Evet. Evet, şu an biz zaten on birde başlıyordu bu arada. Bu çekiyor mu? Çekiyor. on birde başlıyordu. Biz uyuşukluğumuz yüzünden. Kaçta geldik biz buraya? on iki buçukta geldik.
on iki buçukta geldik.
Ve insanlar e, dönüyordu. O yüzden dedi ki kesin bitti. Ama bitmemiş.
<laughs>
<laughs> Neyse son on beş dakika yirmi dakikasına falan denk geldik ama şeyi aldık yani, o vibe'ı aldık nasıl bir şey olduğunu. Daha önceden New Orleans'a gitmiştik. Orada da Mardi Gras Festivali vardı. O Mardi Gras'da da böyle insanlar e, kostüm giyinip çok çok deli bir festivaldi yani. Bununla alakası yok ama bu da o tarz. Böyle kolye attılar.
Evet. Kolye, şeker falan.
Kolye, şeker attılar falan. Daha çok çocuklar için bu arada. Çocuklar, yani sen almaya çalışıyorsun, çocuk önüne atlıyor. Hatta Mardi Gras'da benim başıma şöyle bir şey geldi. Ben tabii ilk defa gelmişim Türkiye'den. <laughs> Böyle bir festivale. Bu atıyorlar ya hediyeleri. Atladım böyle bir çocuğun önüne. Yani çocuğun önüne gör, çocuğu görmeyerek atladım. Sen kadın beni öyle bir azarlamıştı ki bu festival çocuklar için ne yapıyorsun, sen niye, sen niye kapmaya çalışıyorsun falan diye bayağı utanmıştım yani.
Sen niye kapmaya çalışıyorsun?
O yüzden artık <laughs> bir öğrendik ki atlamamamız lazımmış.
<laughs> Evet, artık öncelik çocuklara.
Ama bir tane kaptık değil mi?
Evet.
Keşke sana da alsaydık bu arada.
Yo yani bizim zaten var evde bir sürü.
Var, daha öncesinden var işte. Mardi Gras'da benim zorla kaptığım <laughs> kolyeler.
Ki biz onların çoğunu bıraktık mı, attık mı, ne yaptık, bir şey yaptık.
Yeşil. Evet at, at.
Dağıttık mı insanları?
Zaten Mardi Gras, bu arada konu direkt Mardi Gras'a geçti. Mardi Gras da yerlerde oluyordu. Naples'ta yani bitti, yerde hiçbir şey yok.
Çöp yok.
Hiçbir şey yok yani. Anında. Anında toparladılar.
Naples gerçekten Amerika'nın Monaco tadında bir yer. Yani pislik, çöp falan, ne bileyim etrafta ot içenler, uyuşturucu içenler, alkol tüketenler falan.
Evet.
Hiç öyle manzaralar buraya uygun burası.
Burada,
Böyle herkesin düzgün <laughs> davrandığı bir yer.
evet. Burada böyle hani çiçekli elbiseli kadınlar. Böyle hepsinin fizikleri muhteşem bu arada kadınların yani.
Evet, genç kız zannediyorsun fizikten, oysa suratından.
Evet. Gerçekten. Yani çok bakımlılar, çok süslüler, kıyafetler süper.
Bak şöyle bak.
Şimdi yürüyerek bu arada şeye gidiyoruz. Ee, burada böyle Tin City diye bir yer var. Orada kızartmalı balık yiyeceğiz. Kızartma balığı. Kızartma balığı mı?
Öyle bir şeyler işte.
Kızartmalı bir şeyler yiyeceğiz yani.
<laughs> Kızartılmış balık.
Kızartılmış balık. O da güzel. Manzarası falan güzel yani.
Evet, şey kanal kenarında.
Evet.
Su göreceğiz.
Evet, birazcık su görelim. Suya karşı patates kızartmamızı her türlü <laughs> zararlı yiyeceğimizi yiyin.
Evet, spora başlıyoruz deyip hemen arkasından kızartmayı gömmek üzere.
Evet, spor Aynen.
<laughs>
Ya bu kadar sportif insanları gördükten sonra sıkı olmak istiyor insan açıkçası.
Evet.
Neyse bu son deyip <laughs> yarın tekrar bira içeceğiz falan.
Son son.
Böyle küçük tatlı hediyelik dükkancıklar var.
Bu bizim Alman kızın kahvesi. Kahvecisi.
Böyle tatlı dükkancıklar var burada.
<laughs>
Hediye. Bu arada çok pahalı. Geçen ne kadardı ya? Annemle şurada. Burada değil <laughs> ama buraya benzer bir yerde. Sabun baktık. yirmi dolar mı neydi?
Evet.
Küçük sabun yani. Ya burada tek şikayet eden biziz. <laughs> Herkes çok nizami bir şekilde bu sırada bekliyor.
<laughs> Evet.
İnsanlar tekneye
Rüya gel şuna.
açılmaya başlamış. Burada ne yapıldığını pek anlamadık. Bu çocuk burayı siliyor.
Hani çünkü üstünü görmüyorlar. Boş olduğunu haberleri yok şu anda.
Bunlar da burada bekliyor. Ay belki yanına bu çocuğun onlara balık verdiği.
Hani ıslanmakla ilgili pek bir dertleri olmadığı için bekliyorlar tabii.
Burada sıraya ismimizi yazdırdık. Buradan kaçıncı sırada olduğumuzu görebiliyoruz.
Saat ikiyi sekiz geçe gel dediler. onuncuymuşuz. Şimdi bakıyorum mesela şu anda dokuza düşmüşüz. Ee, iki kişi olduğumuzu gösteriyor. Yelp diye bir organ, şey, Yelp diye bir aplikasyon. Bu da ve arkasından e, bu yemek yediğimiz yerle ilgili yorum da yapabiliyoruz falan filan.
Mantıklı. Nerede o güzel olan? Şu çok güzel. Şöyle koyayım da. Yarın restoranda Gayda Show var. Saint Patrick günü İrlanda'da ünlü olduğu için. Şu an normalde Naples'ın ara yolları. Şurası o aktivitenin yapıldığı yoğun yol. beşinci cadde. Burası bir arka yola giriyoruz. Böyle yeşillik ve çok huzurlu evlerin olduğu bir yer. En çok yani sevdiğim şu zaten ağaçlar.
Evet.
Evlerin. Aa, bunun reklamı vardı, evet.
Şunu da bence evet, yani insanların evinin önüne, bu çok tabii yaygınlaşıyor seçim zamanında. İnsanların evinin önüne desteklediği adayın ismini asıyor ve kimse de tabii ki gelip zarar falan vermiyor.
Evet.
Şu an ne yapıyoruz? Şu an şunu yapıyoruz ki dönüşte e, Doordash yapalım dedik ya da Uber Eats. En azından yemek paramızı çıkaralım ve eğlence olsun diye eve giderken. Evet, çünkü eve gidince yapacak bir şeyimiz yok şu an.
Evet, biraz boş vaktimiz var.
Şu an bugün boş vaktimiz var ve hava da sıcak. Dedik ki o zaman e, birazcık şey dağıtalım. Yemek.
elli dolar harcadık yemeğe. O yüzden elli doları çıkartırım istedim. Uber'e girdim. İşte biraz evraklar tabii eskimiş, çoktan beri yapmadığım için eksik evrakları falan yükledim. Hemen bir tane şey geldi. E, sipariş geldi.
altı dolarlık iş geldi.
altı dolar kazanmak için şu an yola çıktık. Hani tabii bunun, bunun aldık aldık.
Aldık mı bu arada bu işi?
Şu an gidiyoruz.
Almışız.
Bunun tabii bir miktarı e, yani benzin parasına falan gidecek ama ondan sonra işte altı dolar bunun gibi yedi sekiz iş daha yaparsak şeyi çıkartıyoruz.
Gidiyoruz şu an. Yemek paramız çıkıyor.
Bugünkü evet bugünkü masraflar bedavaya gelmiş oluyor.
Hem de biraz bir de şey çok güzel oluyor burada. Ee, çok fazla community dediğimiz siteler var. Sitelerin içine de giriş yasak tabii dışarıdan. Tabii böyle sipariş dağıtırken sitenin içerisine girebiliyorsun. Bayağı güzel evler var.
Using the left lane, turn left on ninth Street South.
Onları inceleyebiliyorsun falan.
Evet, hiç görmediğimiz yerleri görmüş oluyoruz.
Güzel bir, güzel değişik bir deneyim ya. Boş boş durmaktansa.
Bazen çok daha büyük gelebiliyor.
on dolar, on iki dolar falan da. Yani şöyle sipariş mesela fazlaysa aldığınız oran daha çok oluyor açıkçası.
Evet.
Ee, ya da mesela tip daha çok verebiliyorlar. Bir o da var.
Yani on beş dolarlık e, siparişler geldiği de oldu. Tabii sipariş dağıtılan bölgeye göre değişiyor bu.
Evet.
E, hani yaklaşık olarak saat başına on yedi dolar gibi bir rakam düşünebiliriz e, kazanç olarak. Yani e, hani elli dolar kazanmak için aslında üç saat civarında çalışmak gerekiyor.
Bakalım göreceğiz <laughs> ne kadar çıkarabileceğiz.
Bakalım göreceğiz, evet. Uber bu arada Uber daha önce hep ben Doordash yapmışım. Uber vardı ama çok kullanmamıştım.
Uber Eats.
Çünkü ben daha önce Miami'deyken e, Doordash kullanıyordum. Orada Doordash daha yaygındı. E, Naples biraz sosyokültürel durumu farklı olduğu için burada Uber Eats daha yaygın olabilir, bilmiyorum. Şey içinde Doordash için de schedule yaptık çünkü yani şey Doordash için takvime koyduk.
Göreceğiz bakalım. Mesela şey diyor, altıda başlayıp dokuzda bitireceğim diye bir tak örneğin aynen beş ile dokuz arası kendine belirliyorsun.
Şey beş, beşte başlayacağız. Yani kırk dakika sonra.
Ona göre seni o programa alıyor ve hani sipariş gelirse sana yönlendiriyor gibi bir şey.
Evet ama ama Uber tabii çok iyi gelirse o zaman Doordash kullanmaya gerek kalmayacak.
Evet. Yani şey ek gelir olarak güzel yani hani işiniz yok, dışarıdasınız.
Aynen. Hem de gezmiş oluyoruz böyle etrafı.
Gö- evet, gezmek istiyorsunuz falan.
Hiç gitmediğimiz yerleri görmüş oluyoruz bu sayede.
Güzel, eğlenceli bir şey bence. Göstereyim. İki dakika sonra A V M'den nereden alacağız?
A V M e, burada yazıyor. Ha, Chick, Chick-fil-A.
Chick-fil-A. Chick-fil-A'dan alacağız şimdi siparişimizi.
Evet, göster.
Evet, şu an koltuğa ben geçtim çünkü siparişi Ayberk alacak. Aa, telefon değişti tokuş. Telefon değişti tokuş yapmayalım dedik. Öyle bekliyorum bakalım.
Şimdi e, Uber benim telefonumda yüklü olduğu için e, işte sürekli telefon kapanacağı için falan e, arabayı Rüya'ya verdim.
Açık mı acaba?
Şu anda Rüya şoförlük yapıyor. Ben yanda servis elemanlığı yapacağım.
<laughs> Sen dağıtı, dağıtım.
Şey bagajda, evet, dağıtım elemanı benim. E, şöyle göstereyim. dört dakika sonra varmış olacağız Christopher G'ye.
Christopher'a işimizi G'yi
Kenny G değil bu. Kenny G değil. Christopher Jean. G. Ondan sonra şey bagajda, paket bagajda. Neden? Çünkü arabanın içinde tabii klima var. Ee, soğumasın diye müşteri düşünerek bagaja koydum. Hi, how are you? What a İşlem tamam. Karavan camping. Çok iyi. Şu anda aktif siparişimiz yok. Bulamadık. Ee, DoorDash'e geçtik burada Uber Eats'ten. Ee, biraz daha kuzeydeki bir bölgeye gidiyoruz. Ee, çünkü kuzey biraz daha zengin bir bölge. O yüzden oradaki sipariş miktarı da işte bahşişler de daha yüksek oluyor. Kahvenin parası çıktı. <laughs> Neyse.
gerçekten biraz üzücü olmuş ama
Yapacak bir şey yok. İstikametimize altı buçuk mil ve on bir dakika var. Yani böylece iki siparişten on dolar e, kazanmış olacağız.
on bir dakika sonra
Yani şu an biraz tabii ki hedefin gerisindeyiz.
<laughs> hedefin gerisinde.
Görelim bakalım. Evet, yani saat saatlik on yedi dolar.
Hayır, çünkü hedefin gerisinde olmamızın nedeni o üç dolar yüzünden.
Evet, adam şerefsiz bize üç dolar <laughs> verdi.
O üç dolar, <laughs> üç dolar bizim gereksiz. Neyse. Ne diyoruz?
Neyse bakalım.
Karavanları gördük.
<laughs> Rüya beni öldürüyordu.
Şu an ikinci siparişi bırakmaya gitti.
Bagajdan eşyayı alırken, tabii şu an bunu duyuyor ama, yani duymuyor ama video izlerken duyacak.
Yalnız mikrofonda olduğu için.
<laughs> Bakalım. Kapıya bıraktım. Confirm. Confirm ettim. Aa, customer tip. üç buçuk dolar customer tip. Toplam sekiz nokta yirmi beş dolar kazandık. Oley. sekiz yirmi beş. üç buçuk daha. on iki dolar. sekiz buçuk dolar kazandık.
Sekiz buçuk. Yay!
Böylece on iki dolar falan kazanmış olduk çalışmamızın sonucunda.
Yeah!
<laughs> Şu an enteresan bir sipariş aldık. Yani on küsur dolar falan bırakacak ama on dört dolar falan bırakacak ama böyle States deniyor buraya. Yani hiç, evet, ee, States tam ne hani ne bileyim bizim Ankara'daki Polatlı, Emirdağ falan e, tarafındaki evler gibi uzak uzak.
Hiçliğin ortası.
Hepsi müstakil böyle orman içerisinde. İlk defa geliyorum ben buraya işte. Bu Uber Eats yapmanın güzelliği, hiç görmediğin yerleri görüyorsun. Ondan sonra şu, şu evet mesela şurada evler var, bakın şöyle. Tabii buralar jungle tam anlamıyla tropik orman.
O yüzden de bu evde yaşayan insanların şu bahçesine çit, çit, yılan, ayı, timsah, piton, şey, panter, hani her türlü gelebilecek, evet, en zararsız hayvan herhalde bizim alligator dediğimiz o küçük timsahlar herhalde, hani olabilecek en <laughs> diğerleri direkt işte biz de böyle buraya, ama çok enteresan evler var gerçekten de, insan bir çit çeker ya.
Ayılar falan geliyordur yani. Vahşi hayvan.
Tam, tam kuzu içinde kuzuyu da yerler burada.
Biz özel alana girdik diye vurmasınlar.
Çit yok, bir şey yok. O da olabilir. Şu an yanlışlıkla yanlış eve geldiysek bizi vurabilir. Yani hadi bakalım. Yani biraz uzakta fark.
Yani geldiğimiz ev şurası. Ne güzel, adamın bak eski bir kayığı mı ne var? Teknesi var bahçesinde. Ay bak sipariş verdi şu an. Evet, şu an bitirdik DoorDash'imizi ve çok güzel bir gün batımıyla eve gidiyoruz. Bu arada keşke şey sahile falan gitseydik ya.
Güneş batışını görmek için mi? Ama
Çok güzel değil mi yoksa gitsek mi?
gidince kadar batabilir ama.
Batabilir.
Hadi ben Aa, şu binanın çatısına giden ne var?
Ee, bugün ne şey? Göstereyim. Yani Naples gerçekten güzel bir yer.
Şu an, şu an şeyi göster bence. Buradaki kültür bu.
Evet, burada kültür şu.
Sandalye, şemsiye. Ondan sonra işte plaj içecek bir şeyler alıyorsun. Tabii şezlong diye bir şey yok. Şezlong kiralamak falan gibi şeyler yok. Ondan sonra sırtlanıp sahile götürüyorsun. Hani burasının en zengin adamı da olsan arabanı bir yere park edip.
Yerlisi olunca, yani burada oturuyorsan buradaki parklardan bedava yararlanabiliyorsun.
Evet.
Hava çok güzel.
on yedi Mart.
Şu an yürüyorduk bu arada şöyle denize doğru ve yan suda timsah var.
Evet. Timsah. Evet, yani yaşadığımız yerde timsah var.
Florida'nın gerçeği.
Bu
Ve burada da insanlar böyle kano yapıyor. Yalnız biz de diyorduk kano yapalım diye.
Evet, ve hareket ediyor timsah.
Bayağı timsah var ya. <laughs> Timsah kedi gibi çağırma. Suyun güzelliği.
Denizin denizi güzel. İzole dediğin yere bak.
Güya burası izole. İzole bir beach yani. Burası böyle bir plaj. Ee, Amerika'da şöyle özel plaj yok. Yani çok fazla yok bildiğim kadarıyla. Halk plajı denizin kenarındaki yerler. O yüzden böyle geliyorsunuz. Oturuyorsunuz, şemsiyenizi açıyorsunuz buraya. Tam günübirlikçilik. Öyle. Denizin tadını çıkarıyorsunuz.